Tanrı'yla kaliteli zaman geçirmenin kalıcı yararlarını keşfedin.
Mücadele ettiğiniz o günahlarla siz aklınızı onlardan alıp Tanrı'ya yaklaşıp onunla paydaşlık yapmaya başlayana kadar mücadele edeceksiniz. Çünkü Tanrı'ya yaklaştığınızda günahlarınızın üstesinden gelme gücüne sahip olursunuz.
Az sonra.
İsa bizim dinimiz olsun diye ölmedi. <laughs> Hatta kutsal kitap okursanız onun en çok zorlandığı kesimin dindar kesim olduğunu görürsünüz. Dindar insanların çok kötü bir tutumları olabilir. Genelde eleştirel ve yargılayıcıdırlar. Ve siz onlara benzemiyorsanız kabul edilmezsiniz. Ben uzun süre dindar biriydim. İsa ile aynı dönemde yaşasaydım benden iyi bir ferisi olurdu. Çünkü ben kendimi iyi hissedeyim diye kuralları yerine getirmek için uğraşan biriydim. Neden bahsettiğimi anlayan var mı? Evet. Din kurallar ve yasalardır. Tanrı tarafından kabul edilmek için yapmanız gereken her şeydir. Bir kadın bunu güzel ifade etti. Dindar olmamakla ilgili öğretişimi dinlemişti ve tam ne demek istediğimi anlamadığı için Tanrı'ya dua etmiş. Bunu bana açıkla diye demiş ki, din insanların benim beklentilerim konusundaki tahminleridir. Bence bu oldukça ilginç. Size göre Tanrı sizden ne bekliyor? Bence hepimizin kendimize sorması gereken bir şey. İyi olmamı bekliyor? Hayır, beklemiyor. Sizinle ilişkiye girdiğinde biliyordu. Sizdeki tek iyilik onun aracılığıyla sizden yansıyan iyiliktir. Beni duydunuz mu? Evet, iyi şeyler yaptığımız noktaya geliyoruz. Ama iyi bir şey doğru amaçla yapılmadığı sürece iyi bir şey değildir. Dünyada iyi şeyler yapabilen pek çok kişi vardır. Dünya onların iyi olduklarını düşünebilir ama amaçları doğru olmadığı için Tanrı'nın gözünde iyi değil, görülmek için, fark edilmek için, insanların onu sevmeleri için, kendileri hakkında iyi hissetmek için yapıyorlar.
Bazı insanlar tüm değerlerini başkalarına bakmakta buluyor. Hayatları boyunca bakabilecekleri birini ararlar ve bunu yapma sebepleri diğer kişiye olan sevgileri değil, kendileri hakkında iyi hissetmeleridir. Çünkü o zaman iyi hissederler. Tanrı yaptıklarımızı onu sevdiğimiz için yapalım istiyor. Ona itaatten ve birine yardım etmek için puan kazanmak, Tanrı'yı etkilemek ya da Tanrı bana borçlu tutumuna sahip olmak için değil, bunlar için istemiyor. Günde 5 saat dua ediyorsunuz diye bu sizi hayatınızda sorun yaşamaktan muaf tutmaz. Bu yüzden bir sorununuz olduğunda bu nasıl olur anlamıyorum diyorsanız, bu bana neden oldu diyorsanız, her pazar kiliseye gidiyorum, ben sadığım, pazar okulunda hizmet ediyorum, anlamıyorum Rab bu nasıl başıma gelir diyorsanız, hiçbir sorunumuz olmasın ya da hiçbir zorluk çekmeyelim diye Tanrı'ya hizmet etmiyoruz. Biz Tanrı harika olduğu için, onu sevdiğimiz ve muhteşem olduğu için hizmet ediyoruz. Çünkü dindar insanlar Tanrı'dan keyif almaz. Hayattan keyif almaz. Her şey kurallar ve yasalardır onlar için. Size söyleyeyim, her şeyi bir yasa haline getirebilirsiniz. Spordan yasa yapabilirsiniz. Evi temizlemekten yasa çıkarabilirsiniz. Dua etmekten yapabilirsiniz. Kutsal kitabı okumaktan yasa çıkarabilirsiniz. Bir yasa nedir? Kendiniz için koyduğunuz kuraldır. Disiplin iyi bir şeydir. Disiplin iyi değildir demiyorum. Belirli sınırlarınızın olması kötü değildir. Hatta isterseniz belirli kurallara göre de yaşayabilirsiniz. Ama bunları kendiniz için yasalar haline getirip onları yapmadığınız her seferinde kendinizi suçlu hissediyorsanız yasacı hale geldiniz demektir. Bugün kutsal kitabı okumadım. Ne kötü bir insanım, dua ederken uyudum. Ya, geçen hafta bana verilen doğum günü parasının ondalığını vermedim. Tanrı bana çok kızacak. Orada beni anlayan var mı? Bana boş boş bakmayın lütfen. Şeytan bir şey hakkında kötü hissetmemiz için hep sırtımıza yük bindirir. Hep. Bu yüzden ne yaparsanız yapın yeterli değildir. Asla yeterince iyi değildir. Kutsal kitabı okusanız bile ne okuduğunuzu hatırlamazsınız. Dua etseniz bitirdikten sonra doğru şekilde dua ettiğinizi, dualarınızın odanın dışına çıktığını hissedemezsiniz. İnsanlar keşke Hristiyanlığı gündelik hayatlarının bir parçası haline getirebilse.
Dünyanın her yerinde öğretiş yapan Avustralyalı bir arkadaşımdan bir öğretiş aldım. Ben bu öğretişten çok şey öğrendim. Başlık, Hristiyan gibi davranmayı bırak da öyle ol. Bazen diyoruz ki her pazar kiliseye gidiyorum. Ben Hristiyanım. İnsanlara Hristiyan mısın diye sorduğumda insanların bana hangi kiliseye gittiklerini söylemelerine sinir oluyorum. Ben sana hangi kiliseye gittiğini sormadım ki. Hristiyan olup olmadığını sordum. Hristiyan illa kiliseye giden değildir çünkü. Sadece o değildir. Kilisede oturmak sizi Hristiyan yapmaz. Binlerce defa söyledim, yine söylüyorum. Bütün gün otoparkta oturabilirim ama bu beni araba yapmaz. İnsanlar öyle düşünüyor. Kiliseye gidiyorum. Kiliseye gidiyorsan, sonra eve döndüğünde farklı davranmıyorsan, insanlara kötü davranıyorsan, mutsuzsan, sinirliysen, aksiysen, her gün dua edip etmediğin umurumda değil, her yıl kutsal kitabı baştan sona okuman umurumda değil. Tanrı'yı kendini ya da başkalarını etkilemek için bunu yapıyorsun. Ama Tanrı ile gerçek bir ilişkin yoksa, onda yaşamıyorsan, paydaşlık yoksa, hayatının köklü bir parçası değilse, onun için yaşamıyorsan, Hristiyanlığın gerçekte ne olduğu konusunda en ufak bir bilgin, en ufak bir anlayışın yok demektir. Birçoğunuz beni anlıyor ama bence hayata geçiremiyor. Bugün bundan yararlanacak pek çok kişi olacağına eminim. Dünya çapında beni televizyondan izleyen dindar kurallara ve yasalara buraya kadar gömülmüş insanlar var. Ve onlar Tanrı'yı, dirilişinin gücünü bilmek istiyor. Özgür olmak istiyorlar. Bir dizi yasa ve kural tarafından değil de kutsal ruh tarafından yönlendirilmek istiyorlar. Başkasının kutucuğuna sığdırılmak istemiyorlar. Onlar bunu tercih etmiyorlar. Özgür olmak istiyorlar. Tanrı'da olmak istiyorlar. Tanrı'da dirilişinin gücünü bilmek istiyorlar. Biri iman ediyor ama saçları yanlış renk. Yanlış bir yerlerine küpe takmış. Doğru giysileri giymiyor ve sonra ona bir hafta kural veriliyor. Diyorlar ki, senin saçını kestirmen gerekiyor, şunu yapacaksın. Yürekleri veya Tanrı'yla ilişkileri hakkında konuşulmuyor. Bu dini organizasyonun bir parçası olmak istiyorlarsa yapmaları gereken şeyleri öğreniyorlar. İsa İsa bizim dinimiz olsun diye ölmedi. Tanrı'yla derin, samimi, kişisel bir ilişkimiz olsun diye tahtına cesaretle yaklaşalım ve Tanrı'yla konuşalım diye öldü. Tanrı İbrahim'i dostu diye çağırdı. <laughs> Tanrı dostu olmanızı istiyor. Tanrı'yla paydaşlık hakkında konuştuğumuzda bu vaaz bununla ilgili. Kulağa fazla ruhsal gelmesini istemiyoruz. Paydaşlık ifadesinin temel anlamı iletişimdir. Ben bugün kocamla paydaşlık yaptım. Onunla şöyle konuşmadım. Ah sen sevgili, harika, muhteşem, muazzam dev. Bugün sizler nasılsınız inşallah? Günaydın. <laughs> Bazı insanların Tanrı'ya yaklaşım şekli onu çok güldürüyor. O sadece Tanrı değil, Tanrı. Hadi millet, Tanrı'yla rahat olun. Bu saygısızlık demek değil, ona hürmet etmemek değil. Tanrı'dan korkmamanız demek. Yani Tanrı ondan ürkmenizi istemiyor. İmanlının hayatındaki en yüce çağrının Tanrı'dan keyif almak olduğuna inanıyor. Duydunuz mu? <laughs> Tanrı'dan keyif almaya çağrıldık. Tanrı'dan keyif almıyorsak hayattan nasıl keyif alacağız? Çünkü o hayattır. Hayattır Tanrı. Tüm hayat ondan gelir. Mesele ona hizmet etmek olduğunda bile. İnsanlar armağanlarının olduğu Tanrı'ya hizmet etmek konusunda kasılıyor. Hizmetimizde çalışıyoruz, hizmetimizde çalışıyoruz, hizmetimizde, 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 hizmetimizde. 5 yıl bir hizmette çalıştıktan sonra ben de öyleydim. Hizmet, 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 hizmet. <laughs> Hayat toplantılara gitmekten fazlasıdır. Hadi ama. <laughs> Hadi. Haleluya. Tanrı için çalışıyorum. Kendimle gurur duyuyorum. Ben hizmette çalışıyorum. Hatta haftada 3 gün. Şunu yaparım, ben bunu yaparım, onu yaparım. Bu hale geldiğimizi söylemeyin.
Yaptığınız her şey konusunda kendinizle gurur duymayın. Buna dikkat edin. <laughs> Kutsal kitapta şöyle diyenleri unutmayın lütfen. Rab şunu yaptım, Rab bunu yaptım, peygamberlik ettim, ben şunu yaptım, ben şöyle yaptım. İsa dedi ki sizi tanımıyorum. Benden uzak durun, sizi tanımıyorum. Onu tanımamızı istiyor. Onunla paydaşlık etmemizi istiyor. Onunla iletişim kurmamızı istiyor. Tanrı acil durumlarda çaldığınız zil olmak istemiyor çünkü. Alo. Başım şu an belada, dua etsem iyi olur. Farkında olsanız da olmasanız da başınız hep belada. Sadece başımız sıkıştığında dua etmeyelim çünkü başımız hep sıkışık. Ne yaptığımız konusunda en ufak bir fikri olan hiç kimse yok. Tanrı'nın lütfu hayatımızda olup bize yardım etmese, bizi korumasa eğer, işte o zaman Efesliler 3'e 12'yi okuyalım istiyorum. İsa bence bunun için öldü. Günahlarımız bağışlansın diye, Tanrı'yla bir ilişkimizin olması için, çünkü Tanrı kutsaldır. <laughs> Tanrı doğrudur. Günahlı insanlar olarak onun huzuruna çıkamayız çünkü günahın olduğu yerde duramaz. Ama bizimle ilişkiyi o kadar istiyor ki, dostluğumuzu o kadar istiyor ki, biricik oğlunu iğrenç bir şekilde ölmek üzere kanı günahlarımızı temizlesin, ortadan kaldırsın diye gönderdi. Sadece bir gün cennete gidebilelim diye değil. Bu bir parçası tabii. Ama biz Tanrı'nın huzuruna gidebilelim, onunla paydaşlık edelim, korkuyla ondan çekinmeyelim. Tanrı'nın tahtına cesaretle yaklaşıp ihtiyaçlarımız karşılansın. Harika bir hayat sürdürelim, mutlu olalım ve başkalarına tanık olalım diye. Ve evet, bir gün cennete gideceğiz. Ve burada hayal edebileceğimizden çok daha harika bir hayat süreceğiz. Orada acı, gözyaşı ve benliğe dair hiçbir şey olmayacak. Ama şu an bu andan keyif almamızı istiyor. Ondan keyif alalım. Evet. <laughs> Sabah kalktığımızda şöyle düşünüyorsak bir sorunumuz var. Ah, dua etmem gerek.
Çıkmadan önce 2 bölüm bitirmem gerek. Hiçbir şey yapmak zorunda değilsiniz. Dua ayrıcalıktır. Tanrı ile konuşabilirsiniz sadece. <laughs> Dua ayrıcalıktır. Tüm evrenin gücünü o gün için hayatınıza davet ediyorsunuz. <laughs> Aptalca şeyler yapmanıza engel olacak bu talimatlar kitabını okuma fırsatınız var. <laughs> Hayatın bütün soruları için cevaplar var bu kitapta. Kim bunu okuyup bilmek istemez ki? Hatırlayabilmek için artık okumanızı gerektirmeyecek kadar iyi bilmeyi kim istemez ki? Belirli bir durumda kutsal ruhun o bildiğiniz ayetleri size hatırlatmasını, böylece ne yapacağınızı bilmeyi kim istemez? Kim? Kim bilgelikte yürümeyi, Tanrı'nın armağanlarının ve bilgisinin hayatına akmasını istemez? Geçen yıl Efesliler 3'e 12 ayetini fark ettim. Daha önce okumuştum tabii ama bana bu kadar anlamlı gelmemişti. Efesliler 3'e 12 şöyle diyor. Mesih'te, bakın bunu iyice, iyice anlamanızı istiyorum. Mesih'te ve Mesih'e olan imanımızla Tanrı'ya cesaret ve güvenle yaklaşabiliriz. Gördünüz mü? Tanrı'ya cesaret ve güvenle. Mesih'in kanı aracılığıyla günahlarımızdan arındık. Ve Tanrı bizi doğru olarak görüyor. <laughs> 2. Korintliler 5'e 21. Tanrı günahı bilmeyen Mesih'i bizim için günah sunusu yaptı. Öyle ki Mesih sayesinde Tanrı'nın doğruluğu olalım. Tanrı suçluluk ve mahkumiyet duygusunun o pis kıyafetleriyle gezmenizi, başınız eğik bir şekilde hayatta kalmaya çalışarak yaşamanızı, yaptığınız hatalar yüzünden Tanrı'nın size kızgın olduğunu hissetmenizi istemiyor. Kendinizi düşünmeyin artık. Tanrı'yı düşünün. Kendinizi düşünmeyi bırakın. Bugün size ilginç bir şey göstereceğim. Mücadele ettiğiniz o günahlarla siz aklınızı onlardan alıp Tanrı'ya yaklaşıp onunla paydaşlık yapmaya başlayana kadar mücadele edin.
Şeytan başka türlü düşünmenizi ister. Tanrı bana kızmasın diye kendimi toparlamalıyım. Böylece onunla bir ilişkim olabilir. Kendinizi toparlayamazsınız. Evet, kendinizi toparlayamazsınız. Ben de kendimi Tanrı huzurunda toparlayamam. Aa, merhamet, merhamet, merhamet. Bunu dinleyin. Yakup 4'e 8 diyor ki, Tanrı'ya yaklaşın. O da size yaklaşacaktır. Ey günahkarlar, ellerinizi günahtan temizleyin. Ey kararsızlar, yüreklerinizi paklayın. Fark ettiniz mi? Günah işlemeyi bırakmamız söylenmeden önce Tanrı'ya yaklaşmamız söyleniyor. Bu belki minik bir detay. Tanrı'yla bir ilişkiye sahip olacak kadar iyi olmak için hayatlarındaki sorunların üstesinden gelmeye çalışan ve bu yüzden Tanrı'yla asla bir ilişkileri olamayacağını düşünen, Hristiyan olamayacaklarını düşünen ne kadar çok insan var dünyada biliyor musunuz? Ama bu yanlış. Bizim doğruluğumuz, yapabildiğimiz herhangi bir iyilik onun gözünde kirli paçavradır. Hayatımızda İsa'nın olması şart. Bizim için öldü. Bizim için kanını döktü. Bizim Tanrı'ya yaklaşmamızın tek yolu İsa'nın ismindedir.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.